Birazdan bu ağacın dibinde bulduk az önce. Uçamıyor. Pençeleri falan gayet sağlıklı yerinde gördüğünüz gibi. Uçamıyor ancak. Yavru olduğunu düşünüyoruz. Bir 2-3 aylık falandır. Şöyle dikkatlice baktığımızda sağlığı yerinde, nefes almakta biraz zorluk çekiyor. Aç olduğunu düşünüyoruz. Halsiz, bitkin düşmüş. Etrafa baktığımız zaman annesini babasını bulamadık. Bayağı bir gezindik. Bir izle rastlarız diye, yuvasına geri bırakabilir miyiz diye bulamadık. Şimdi eve götürüp bunu beslemeye çalışacağız. Kemiksiz et parçalarıyla falan beslemeye çalışacağız. Sonra yetkililere haber verip yetkililere teslim edeceğiz. Onlar da gerektiği şekilde doğaya bırakırlar diye umut ediyoruz. Tekrar sağlığına kavuşsun minik kartalımız. Siz de yolda, doğada bulduğunuz bu tür yabani hayvanlara lütfen biraz daha şefkatle yaklaşın. Onlar da bir canlı sonuçta, bu dünyada yaşayan insanlar gibi. Siz de yardımcı olmaya çalışın elinizden geldiğince.